Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, dünkü araba oyunumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. E, on iki beğeni geldi bugün. E, bir de on beş izlenme çok güzel. Eğer e, yirmi beğeni on beş yirmi izlenme gelirse bunun üçüncü bölümünü e, yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. E, bir de arkadaşlar bu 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 araba bölümü iki yüz üç yüz bölüm olabilir isterseniz. Tabi size bağlı. Ee, çok teşekkür ederiz yine. Ee, minnettar size. Bu bu videoda arkadaşlar ee, on beş beğeni yirmi izlenme gelirse bunun üçüncü bölümü gelecek. Ee, hadi video oynamaya geçelim. Hmm. Dün Dün arkadaşlar biz zaten bunu oynamıştık. Bunu oynamıştık. Şimdi dinamite geçelim. Next.
Ne? Şimdi bir kere
Arkadaşlar başlıyoruz. Oh. Arkadaşlar ilk golümüzü attık. Nasıl atmışım arkadaşlar? <laughs> Ve arkadaşlar ikinci golümü de attım. İzleyelim bakalım arkadaşlar. Çok güzel, çok. Ve arkadaşlar üçüncü golümüz de geldi. Arkadaşlar isabet ettiremedik. Hayır arkadaşlar. Oyun. Intro. Hmm. Hayır arkadaşlar bizi dondurdular. Intro. Topa son gaz. Hayır arkadaşlar golü yemeyiz.
Hayır. Ah, gol yemedik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci yarıya geçtik. Ya arkadaşlar nasıl gol attım? İnşallah arkadaşlar görüntüyü çok iyi verebiliyormuş. İyi verebiliyorumdur. Son bir gol attık mı arkadaşlar? Kazanan biz oluyoruz. Kendi kaleme gol atıyorum arkadaşlar. Intro. Intro. Hayır arkadaşlar, füze sıktılar. Arkadaşlar oyun dondu. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ah. beş. Arkadaşlar eğer videomuz e, uzun geliyorsa arkadaşlar çok özür dileriz. Ee, hayır. Ah. Kendi kaleme gol atmayacağım. Biz yendik arkadaşlar. Ah. Dünkü videoyu eğer izlemiyorsanız, dünkü videoyu eğer izlemediyseniz, ah be, gol giriyordu. Arkadaşlar şimdi ötekine geçelim. Arkadaşlar interneti de kapatayım ben. Reklamlar gelip duruyor. Arkadaşlar üç yıldız geldi. Arkadaşlar sesini açmıyorum çünkü beni duyamıyorsunuz. Ama şimdilik sesini açayım. Ye arkadaşlar en sevdiğim geldi. bir sıfır yeniyoruz.
Nasıl? Arkadaşlar kötü oynuyorsam özür dilerim. Hmm. İlk kilimi aldım. Arkadaşlar kendi kaleme attığım için özür dilerim. Hmm. Bu ne arkadaşlar? Ve arkadaşlar iki bir oldu. Arkadaşlar kendi kalem üç iki yeniyoruz. Sen kimsin? Hayır arkadaşlar beni dört saniye üç iki bir. Ve arkadaşlar üç iki yeniyoruz. Eğer arkadaşlar bu videoyu yirmi dakika ya da otuz dakika yapmamı istiyorsanız ee, otuz beğeni istiyorum. Ee, size bağlı arkadaşlar yine dediğim gibi. Hmm. Arkadaşlar beş iki yeniyoruz, altı iki. Bize gol atamayacaklar arkadaşlar. Hayır, boş kaleye gol atamadım. Ya arkadaşlar gol attım ve yedi iki oldu. Kazandık. Yine üç yıldız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi öteki haritaya geçiyoruz. Dinamiti bitirdik, şimdi bu ikiye geçiyoruz. Birden başlayalım arkadaşlar. Bunu oynayıp son olsun arkadaşlar.
Ve arkadaşlar birinci golümü attım. İzleyelim bakalım. Intro. Hayır. Hadi lan kaleci. Ah, aferin. Hayır. Arkadaşlar video uzun olduğu için özür dilerim. Ee, bu son oynayışım. Arkadaşlar video uzun olduğu için kapatmak zorundayım arkadaşlar. Özür dilerim. Ama yarın e, eğer yirmi yirmi beğeni gelirse bu videonun üçüncü bölümünü çekeceğim arkadaşlar yarın. Ee, hadi.